1975'te Elvis'in imzasını almak için mücadele eden 17 yaşındaki Madonna, Rock'ın Kralı'nın imzası için hayran kalabalığının arasından hevesle uzanıyor. 1912'de Titanic'in birinci sınıf süitlerinden birinin içine nadir bir bakış, zengin ahşap paneller, zarif mobilyalar ve süslü aydınlatma ile talihsiz geminin lüksünü somutlaştırıyor. 11 Eylül 2001'de New York, İkiz Kuleler'den dumanlar yükselirken arkasında gelişen felaketten habersiz görünen küçük bir çocuğun ön planda durduğu tüyler ürpertici bir anı yakalıyor. 1940'larda İtalya'da satılık istenmeyen bebekler, satılık tabelasıyla sergilenen iki bebeğin üzücü görüntüsü, savaş sonrası Avrupa'daki yoksulluk ve çaresizliğin karanlık bir yönünü vurguluyor. Muhammed Ali 1981'de intihara meyilli bir Vietnam gazisini aşağı inmeye ikna ederken, penceredeki sıkıntılı adama uzanırken endişe ve empati gösteriyor. İzleyiciler 1912'deki güneş tutulmasını izliyor. Paris'te sokakta toplanan kalabalık, gök olayını güvenli bir şekilde izlemek için koruyucu gözlüklerle gökyüzüne bakıyor. Bir asker, 1944 yılında Londra'da meydana gelen bir dizi bombardımanın ardından Barbara James adlı bir kızı evinin yıkıntıları arasından kurtarıyor ve savaş zamanında insanlığın dokunaklı bir anı olarak onu enkazın ortasında şefkatle kucaklıyor. İngiliz çocuklar 1940 yılında bir Alman hava saldırısı sırasında bir siperde toplanmış, saldırının belirsizliği içinde korku ve beklentinin karışımıyla gökyüzüne bakıyorlar. 1900'lerin ortalarında İngiltere'de birlikte Penny Farthings süren baba ve kızı, babanın büyük bir eski model bisiklette, kızının ise çocuk boyunda bir versiyonda olduğu büyüleyici bir kuşak bağını gösteriyor.
Fransa'nın Aveyron bölgesindeki en eski ev olan ve 13. yüzyılın sonlarında inşa edilen bu yapı, zamanın geçmesine meydan okuyan yıpranmış taş duvarları ve ahşap kirişleriyle bir sokak köşesinde duruyor. 1935'te İngiltere'de bir Shell benzin istasyonunda depoyu dolduran iki motosikletli, sel sularının arasından dikkat çekici bir kararlılıkla ilerleyen bir görevliden hizmet alıyor. Las Vegas'ta sabah banyosu yapanlar, 1953'te 120 kilometre ötede yapılan bir atom testinden çıkan mantar bulutunu izliyor ve havuz başındaki boş zaman aktivitelerine devam ederken bu uğursuz görüntüden etkilenmemiş gibi görünüyorlar. Eski okul cezası, geçmişten bir sınıfta disiplin önlemi olarak köşede duran ve aptal şapkası takmış gibi görünen bir öğrenciyi ciddi bir kadın öğretmenin denetlediği bir sahne. 1950 yıllarında bir sokak lambasını yakmak için çalışan bir adamı manuel olarak aydınlatılmış sokakların geçmiş dönemini çağrıştıran merakla izleyen çocuklarla birlikte bir sokak lambacısı. Giambologna tarafından 16. yüzyılın sonlarında yaratılan Apennine Kolosu, İtalya'nın Apennine dağlarını simgeleyen, elinde su püskürten bir canavarı ve burun deliklerinden duman çıkaran başındaki bir şöminesi bulunan anıtsal bir heykeldir. Montreal'in oyun alanları 1950'lerde başka bir seviyedeydi. Çocuklar bugünün güvenlik standartlarından uzak, ancak cüretkar eğlence dolu heybetli tırmanma yapılarının tadını çıkarıyordu. 1922 yılında Philadelphia'da bir trafik memuru, bir dur ve geç tabelası ile bir kavşakta araçların akışını elle kontrol eden mekanik bir trafik sinyali kullanıyor. 1959 yılında İtalya'nın Modena kenar mahallelerinde okula giderken çocuklar günlük ulaşımlarının bir parçası olarak suyun üzerinde basit bir kablo sistemiyle asılı kalarak nehirin karşısına geçiyor.
20. yüzyılın başlarındaki bir diş hekimi ilkel aletler kullanarak bir diş işlemi sırasında ahşap bir sandalyede tedirgin bir şekilde oturan genç bir hastayı tedavi ediyor. 1937 yılında Transilvanya, Louisiana'da bir anne çocuklarına evde eğitim veriyor. Temel okuryazarlık ve aritmetik öğretmek için mütevazı, kırsal bir iç mekanda bir tebeşir tahtası kullanıyor. Tıbbın en inanılmaz anlarından biri olarak kabul edilen, ilk kez insülin adı verilen yeni keşfedilmiş bir hormon, 14 yaşındaki Leonard Thompson'a 1922 yılının Ocak ayının 23'ünde veriliyor, onu diyabetik komadan uyandırıyor. 1967 yılında ilk Süper Kupa'nın devre arasında bir futbolcu bir sigara ve bir soda ile rahatlamak için bir an alıyor. Bu görüntü bugünün sağlık bilincine sahip atletik normlarıyla keskin bir tezat oluşturuyor. 1959 yılında Elvis, gülümseyerek eğilirken, güneşli bir sokakta eğlenen ve hayranlık duyan hayranları tarafından çevriliyken bir çocuğun kafasına imza atıyor. 1800'lerde Pitbull teriyerler çocuklar etrafında sergiledikleri koruyucu davranışları nedeniyle sıklıkla dadı köpekler olarak adlandırılırdı. 1940'ların bir çocuk araba koltuğu, bir aracın ön koltuğunda rahatça yerleştirilmiş bir bebeği ve yanlarında genç bir kadını gösteriyor. Tarihsel araba güvenlik standartlarındaki belirgin farklılıkları vurguluyor. 1947 yılında tasarlanan bir buz küpü maskesi, bir kadının yüzünü buz parçalarıyla kaplıyor, kutlama sonrası dertlere ilginç bir vintage çözüm sunuyor. 1964 yılında San Francisco'daki Kaliforniya Caddesi, arabalar, tramvay hatları ve dik bir eğimle yoğun bir caddeyi dönemin mimarisiyle çerçevelenmiş bir şekilde yakalıyor.
Demonolog Lorraine Warren, 1980'lerde sahip olduğu söylenen gerçek Annabelle bebeğini tutuyor. 1944 yılında New York City'de öldürülen veya kayıp askerler için hazırlanan Noel paketleri göndericiye iade damgalarını bekliyor. 1920'lerdeki Cadılar Bayramı, bu kişinin ürkütücü kostümü gibi basit ama rahatsız edici el yapımı maskeler ve kostümlerle öne çıktı. Karanlık bir pelerin ve ilkel bir maskeyle çorak bir arazide duruyor. Bu tarihi